Arkadaşlar selam. Bugün em, dedim ki ben küçüklüğümden beri saçlarımı toplayıp rahatsız hissediyorum kendimi. Ve aslında çoğu kızda da başta en yakın arkadaşım olmak üzere çok yakıştırdığım bir model var. Ve sıkı sıkı toplayacağız. Bakalım nasıl olacak. Önce yüzümüze biraz renk katalım. Bana bu ara kaşlarım da çok kalın geliyor. Mesela bu eskidi. Yani bunu ben böyle incelteceğim biraz. Bugün böyle bayağı bir em, clean girl makyajı yapmak istiyorum. O yüzden hiçbir şey sürmeyeceğim. Şaka. Çok az bir allık süreceğim. Allık icat edilmeseydi biz ne yapardık? Yani ben kesinlikle bir allık kızıyım. Ve hani bunlar bebek tüyüydü ve otuz yaşındayım. Hani ne bebeği ve ne tüyü. Bu clean girl mı? O ne? Buraya çıkmıyoruz arkadaşlar. No. Makyajım bitti. Dermişim. Çok azıcık çok az dudaklarıma dokundurmak istiyorum. Böyle. O kadar aşırı rengi var ki. Okey. Rimel sürünce bence çok makyaj makyaj oluyor. Sürmeyin. Tarasak mesela. Bence gayet okey. İşte geliyor korkulu rüya. Şimdi ayıracağız da nereden ayıracağız mesela hani. Yok bana ortadan yakışmıyor. Yakışıyor mu ya da bakalım. Çok iyi oldu. Şöyle şunu şuradan ayırsak mesela. Bunu da şöyle yapsak ve şuradan şöyle yapsak. Bence olur. Olur galiba. Çok fazla saçım var ve bence o yüzden yakışmıyor. Arkadaşlar bence o yüzden yakışmıyor. Neyse devam. Bolca sıkacağız artık. Böyle mi ilerleyeceğiz gerçekten? Bebek tüylerine ölüm. Beni beğenen böyle beğensin. Ben böyle çıkmaya karar verdim. Mesela şunları sokamıyorum içeriye. Ne yapacağız? Benim alnım varmış. Olacak gibi. Şunu bırakayım diyorum. Bırakayım, ne olacak? Bırakalım. Bence güzel durur. Şu benim ne yaptığımı bilmediğim el hareketim. Bakacağız. Buraya da düşme döverim. Görüyor musunuz? Çıldırtıyorlar beni. Sen gel bakayım. Şimdi sıkıca bir tarayıp toplayıp geliyorum. Yani ama inek yalamış gibi oluyor ya. Bence şunlar clean girl olmamı engelliyorlar. Şöyle bir fırçayla bebek tüylerinin tamamen sonunu getirmiş bulunmaktayım. Şimdi ucuna da bir şey yapmak lazım. O yüzden şöyle şöyle dolayıp da böyle böyle. Ay çok yoruldum. Bir yerde gördüm. Ben bunu yapamayacağım galiba. Tamam, bunu yapacaksak onu niye yaptık? Bence yapmayalım. Şimdi buna no. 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 Okay. Güzel bir küpe seçmem lazım. Şöyle e, ya böyle bir şey takacağız. Biraz hareketli ya da daha düz ki bence düz çok daha iyi duracak gibime geliyor. Deneyelim. Ya bu favori küpem ama yani yarıştığı küpeye bak, olmaz ki. Bunu seçiyorum tabii ki, çıkar. Klasik bir çanta takacağım. Bence okey. Gözlüğümüzü de takalım.
Lipstick smudged like Madonna. I don't know where the fuck I am or who's driving the fucking car, speeding down the highway, sipping.
Altın beş diyeceğiz. Kombinimizin son hali bu şekilde.
I left everyone I love on read. Spilling secrets to the stranger in my bed.
Bir daha o saçı yapmayacağım.
I remember.